Ey Towny oyuncuları! Biliyorum kanalımda Towny bekleyen büyük bir kitle var. Towny'yi seviyorsunuz ve ben de seviyorum. Yani kim gerçek dünya haritasında Minecraft oynamak istemez ki? Mesela Almanya'yı kuracaksın, Türkiye'yi kuracaksın, Osmanlı'yı kuracaksın, diğer yerlerle savaşacaksın falan. Mis gibi bir oyun. Ve bu oyunu oynamak için bize bir server lazım. Peki hangi server lazım? Bu videoda onun cevabını alacaksınız. Ama videoya başlamadan önce size şunu söylemem lazım. Kanalımı izleyen sadece on kişiden biri abone. yüzde on abone sayısı. Yani şu anki izlenme sayıma bakarsak yüzde on ile iki bin olduğuma göre eğer siz abone olsanız ben yirmi bin aboneyim. Videoya başlamadan önce like atıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün Nether Towny'deyiz. Nether Towny'ye geldik, şöyle gördüğünüz gibi spawn'ı bu şekilde. Size burayı tanıtacağım bugün. Elimde bu şekilde kasa anahtarları var. Bunları da açacağız sizinle beraber. Ve Towny ile ilgili şeyleri size burada göstereceğim. Öncelikle Towny'nin ne olduğunu bilmeyenler için size şurayı bir göstereyim. Zaten bu kadarı gördükten sonra anlamışsınızdır arkadaşlar. Mesela şimdiden İngiltere kurulmuş, İstanbul kurulmuş ve Kıbrıs kurulmuş. Böyle gitgide herkes ülkelerini kurmaya başladı arkadaşlar. Daha yeni açıldı burası. Daha çok yeni olmasına rağmen birkaç krallık kurulmuş. Japonya var mesela burada. Şimdi bu haritayı siz normal bir harita sanmayın sakın. Zaten anlamışsınızdır, bu harita Minecraft'tan. Towny bilmeyenler için söyleyeyim, bu oyunda müthiş şeyler var. Mesela gerçek hayatta madenler Afrika'da mı çıkıyor? O zaman maden kasılırken gideceksiniz, Afrika'da kasılacaksınız. Biraz spamda dolaşalım ve sonra dünyaya geçelim. Burada spamda olduktan sonra arkadaşlar burada pazar yerleri var gördüğünüz gibi. Build olarak pazara benziyor. Burada Yüce Adonis var arkadaşlar. Slash menü gibi buradan size her şeyi gösteriyor. Mesela kaptana bastığımızda arkadaşlar slash kaptan da yapabiliyoruz. Dünyaları görüntülüyoruz ve rastgele ışınlanabiliyoruz dünyaya. V I P üyeliklerin kısmı burası. Siz de gelip buradan V I P üyelikleri alıp özelliklere erişebilirsiniz arkadaşlar. Kitler, ihale ve bilgi kısmı. Burada oyun hakkında bilgi öğrenmek istiyorsanız slash bilgi yerinden de gelebilirsiniz buraya. Burası direkt V I P üyelikler için bir kısa yol gibi arkadaşlar. Buradan hepsine bakabiliyorsunuz fiyatlarıyla beraber ve günleriyle beraber. Burada arkadaşlar beceri görevlisi var. Meslek gibi. Burada da pazar, harbi pazar yeri ya tıpkı. Buna bastığımızda ise arkadaşlar burada madenci, oduncu gibi meslekleri burada görebiliyorsunuz. İlerleme çocuk becerileri diyor mesela. Ben burada ilerledikçe daha yüksek seviyelere ulaşacağım. Burada arkadaşlar iş ilanları var. Mesela siz Towny'nizde mesela bir farm yaptıracaksınız. Bu farmı yapması için de birini tutmak istiyorsunuz. Buradan geliyorsunuz, iş ilanları yerinden bakayım kimler ilan vermiş diyorsunuz. O ilan verenlerden birini seçip iş yaptırabiliyorsunuz. Burada Kaptan Archuray var arkadaşlar. Buradan slash kaptanla da gelebiliyorsunuz. Dünyaya buradan gideceğiz birazdan. Bu esnaf arkadaşlar slash market gibi düşünün. Buradan marketten istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar bildiğime göre ihale açıldığında burada ihale içindeki eşyalar burada gözükecek. Spam bu şekilde arkadaşlar. Burada güzel bir piknik yeri yapmışlar. Mesela burada masa örtüleri, masalar falan var. Salıncak var. Güzel görüntüler eklemişler spamına. Benim hoşuma gitti. Ve bizim kasalarımız da burada. Örnek olarak bir efsane bir kasa açalım. Böyle sol tıklayarak içinde neler olduğuna bakıyoruz. Özel kılıçlar var mesela, ejder kılıcı, doğa kılıcı falan, bunların hepsi çıkabiliyor. Sağ tıkladığımızda da açıyoruz. Hadi bakalım ne çıkacak.
otuz iki altın çıktı. otuz iki altın çıkma oranı arkadaşlar yüzde yirmi beş, biraz şanssızız bunda. Farklı bir kasaya geçelim. Mesela burada yüzde on beş, yüzde beşlik oranlarla güzel şeyler çıkabiliyor. Oranı en fazla olanlar kötü şeyler oluyor genelde. Ben şu an en kötüsünü çıkarmış olabilirim. Elisa da yüzde yirmi beşmiş. Burada vote kasası var arkadaşlar. Sunucuya oy yaparak bunu elde edebiliyorsunuz. İçindekiler de bu şekilde. Bakalım bundan ne geliyor? Bundan da sekiz zümrüt geldi arkadaşlar. yüzde on oranı varmış. Padişah kasası bayağı büyük duruyor. İçinde ooo bayağı güzel şeyler var. Arkadaşlar ben padişah kasası da açtım bakalım. Güzel bir set çıkacak bize inşallah. Padişah kalkanı geldi. Şunun görüntüye bakın arkadaşlar. Bu ne böyle? Vallahi tam Titan'a benzedik. Şimdi ise Vladimir kasası var arkadaşlar. Vladimir kasasında böyle şeyler var. Bunda da Vladimir seti var. Böyle özel görüntülü güzel şeyler elde edebiliyorsunuz ki bence çok güzel gözüküyor ve ayrı bir hava katıyor oyuna. Ve bundan da Vladimir yayı geldi arkadaşlar. Şu anda benim e, ya, okum olmadığı için kullanamıyorum. Ama bu da bu şekilde gözüküyor. Mesela kalkanı bir elime, bunu bir elime alayım. Son bir şey, şövalye kasası kaldı elimde. Bakalım şövalye kasasını da açtık. Bakalım ne geliyor. Ve bundan da o bu ne? Şövalye küreği. Kırılmazlık üç, verimlilik beş, bir şövalye küreği şöyle özel gözüküyor gördüğünüz gibi. Ve bence güzel itemlerimizi de aldığımıza göre artık Kral Asutay'dan gidebiliriz. Kral Asutay diyorum ya, kaptandan gidecektik. Kaptan Arçuray bizi uçur bakalım. Ana dünyaya bastık ve ışınlanıyoruz. Bakalım nereye attı bizi? Karlı bir yere attı. Antarktika mı burası? Hemen haritadan bakıyorum nerede olduğuma. Grönland'dayız arkadaşlar. Ka- karın olduğu yere geldik. O yüzden bizim bir daha ışınlanmamız gerekecek. Şu şövalye kuleyi de burada denemiş olayım. Oha bu ne lan böyle? Mesela arkadaşlar ben burada böyle kazdıkça arkeoloji yeteneği yükseldi gördüğünüz gibi. Hayvan gibi kar kastım şu anda. Arkadaşlar sürekli farklı farklı yerlere ışınlanıp bug yapmak yanlış olduğu için beş dakika bir bekleme süresi verdi bize. Grönland'a gittiğimiz için tekrar ışınlanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biz de onu beklerken böyle spamla biraz daha dolaşalım. Burada gezgin var. Slash warp gibi arkadaşlar buraya bastığınızda her yeri gö- götürmeyi gösteriyor size. Kasalar bölgesi falan slash warp gibi burada gözüküyor. Gezginden siz de kullanabilirsiniz burayı. Burada satış yapabiliyorsunuz ve bir şeyler satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyuncuların sattığı şeyler gözüküyor burada slash marketin yerine. Siz de gelip buradan daha uyguna alışveriş yapabilirsiniz. O zaman bir Kaptan Archura'ya gelelim. Bir saniye kalmış. Bir daha deniyorum. Bastım, bakalım nereye gidiyoruz. Bu sefer güzel bir yarışında böyle güzel Avrupa'da ya da yine mi kar? Bu sefer Grönland'da değiliz. Rusya mı? Rusya'da değil. Kanada mı? Kanada'da değil. Antarktika deme bana. Dalga mı geçiyorsun? Şimdi merak ettim. Hazır dünyanın sınırına bu kadar yakınken sınıra gideyim bakayım ne olacak? Abo, sınıra bak. Sınıra bak. Bu neymiş böyle? Dünya düzmüş arkadaşlar.
İndik. Abo. Boşluğa düştüğünden dolayı spawn'a aktarıldın. Hadi bakalım, süremiz doldu artık, beni güzel bir yere yolla. Burada da oyunculardan biri geldi, Neo. Hadi bakalım artık güzel bir yer lütfen. Gidiyoruz. Artık Avrupa. Avrupa, Asya bir yer. Aha bu ne, çöl. Kesin Orta Doğu. Bak tahmin edeceğim, GeoGuessr gibi. Burası neresi biliyor musun? Suudi Arabistan burası. Ve bakıyoruz. Abi dibindeyim. Bak şu kadar yer var arada. Güzel tahmin etmişim. Somali'deyiz arkadaşlar. Somali'de ne yapıyoruz ki yani? Bu arada böyle gittiğiniz her yerin böyle ismini bilmenize gerek yok. Öyle bir kültüre ihtiyacınız yok bence bunu oynarken. Benim dünya haritası ezberimde gibi bir tık, o yüzden ülkeleri biliyorum. Böyle daha çok zevk alırsın ama oyundan. Mesela böyle Somali kaktüsü götürelim biraz gideceğimiz yere. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada yaptığınız şeyler haritada güncellenerek geliyor. Mesela ben buradaki kumları kassam artık burası taş olsa tamamen. Aradan birkaç dakika geçince o siteden baktığımız haritada da burası taş olarak gözükecek. Ya da siz bir ev yaptınız falan, o da haritada gözükebilir. Mesela fikir olarak haritada gözükmesi için piksel art yapabilirsiniz haritaya mesela. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sunucu bu kadardı. Zaten Towny bilenlerin gelip rahatlıkla oynayabileceği, seveceği bir sunucu burası. Sunucunun I P'si, sürümü, hatta bu bizim map'i gördüğümüz sitenin linki de açıklamada var. Aynı zamanda onların Discord sunucusu da açıklamada var. Oraya da katılabilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey var. Burası gördüğünüz gibi benim Discord sunucum. Benim kendi Discord sunucum. Ve burada sadece Nether Towny'ye ayrılmış, yani bu sunucuya ayrılmış bir kısım var. Buradan bütün bilgilerine ulaşabiliyorsunuz ve Discord sunucularına da ulaşabiliyorsunuz. Ve bizim Nether Towny ile sponsorlu yaptığımız bir çekiliş var. Arkadaşlar herkese elli milyon dinar veriyorum Skyblock'ta ve bu elli milyon dinarı kazanmak için Nether Towny'nin Discord sunucusuna katılmak zorundasınız. Discord'a geliyorsunuz ve onların Discord sunucusuna da katılıyorsunuz. Bu kadar basit. Ve onun dışında arkadaşlar Discord sunucumda bir sürü çekiliş yapıyorum. Mesela burada gördüğünüz gibi üç yüz milyon dinar çekilişi var. Şu anda yüz sekiz kişi katılmış. Discord sunucumun linki açıklamada, gelip siz de katılabilirsiniz. Ve bu videodaki üç tane kodu bulup buradaki kodlar bölümüne ilk yazan kişiler de beş milyon dinar ödül kazanıyor kod başına. Ve videoya like atıp yorum yapanlar da buraya S S'ini atıp üç milyon dinar kazanabilir. Her yerden dinar veriyorum ben. Ve arkadaşlar bunun dışında ben bugün sesli sohbetli bir event yaptım. Toplamda altmış beş kişi katıldı. altmış beş kişiye toplamda her birine sekiz milyon olmak üzere üç yüz elli dört yüz milyon dinar dağıttım. Düşünün. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Böyle eventlere devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.